Herkese yeniden selamlar. Bugün sizlere gerçekten harika bir kür hazırladım. Çünkü bu kür gece yağ yaktırıyor arkadaşlar. Evet, doğru duydunuz. Gece yağ yaktıran harika bir kür hazırladım sizlere. Bunu içeceksiniz gece yatmadan önce ve sabah kalktığınızda, tartıldığınızda tartıda eksi göreceksiniz, inanın. Söylediğim şeyleri harfiyen uygulamanız yeterli. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi bir adet zencefilim var. Şimdi hangi koşullarda vücudumuz yağ yakımına geçiyor ondan bahsedeyim size. E, gece yemelerinden mutlaka vazgeçmeniz lazım. En geç saat yedide yeme olayını kapatmanız gerekiyor. Aynı zamanda bol bol su içmeniz gerekiyor. Eğer temiz ve düzenli beslenmeyi de alışkanlık haline getirirseniz hayatınızın hiçbir döneminde kilo e, probleminiz olmayacaktır. Evet, e, gördüğünüz gibi ben zencefilimi doğradım. Zencefil metabolizmanızı hızlandırıyor ve vücudunuzda e, depo edilen yağlardan, bakın dikkat edin, yağlardan geçtim bunu, depo edilen vücudunuzdaki o göbek, bel, basen, buralardaki yağlardan depo edilen bölgelerinizden yağ yakımını destekliyor. Şöyle iki üç küçük parça kadar atacağım içerisine. İsterseniz toz zencefil de kullanabilirsiniz. Eğer benim gibi taze zencefil kullanacaksanız bu şekilde bir bardak suya iki üç kadar, iki üç tane kadar zencefili koyuyoruz. Ocağıma alacağım ve beş dakika boyunca kaynatacağım. Eğer taze zencefil kullanacaksanız bu şekilde kaynatma işleminize gerek kalmayacak. Çünkü burada zencefilin özlerinin iyice suya karışmasını istiyorum. Şimdi ocağıma alacağım. beş dakika sonra tekrardan görüşelim. Evet, gördüğünüz gibi kaynattık. Bardağıma dökeceğim. Toz zencefil kullandığınız zaman buraya bu kadar kaynar su olmasına gerek yok. Ilık bir suda da yapabilirsiniz. Diğer malzemelerimi de görüyorsunuz. Limon ve tarçınım var. Tarçın sizin o diyetteki açlık krizlerinizi, tatlı krizlerinizi bunların önüne geçecek ve sizin yağ yakımınızı destekleyecek. Aynı zamanda hem de tokluk hissi verecek. Yarım çay kaşığı kadar tarçın eklemeniz yeterli. Aynı zamanda insülin direncini de bu sayede kırmış olacaksınız. Şimdi bunu on gün boyunca kullanacaksınız arkadaşlar ve kullanırken şöyle bir yol izlemenizi istiyorum. Burası mutlaka önemli. Burayı harfiyen uygulayın. Bu kürü bir hafta boyunca kullanıyorsunuz. Kullanırken en geç saat yedide yeme olayını keseceksiniz dediğim gibi. Ve daha hafif beslenirseniz sizin için daha kolay olacaktır. Zayıflama süreci daha hızlı olacaktır. Ve ilk denediğinizde bunu yatmadan iki saat önce içiyorsunuz. Saat yedide yeme e, olayı bitti ya. yediden o yatana kadar olan kısımda soda, kahve e, bunları içebilirsiniz, su. Ama başka bir şey içmiyorsunuz ve yemiyorsunuz.
Evet, yarım limonumu da sıkıyorum. Dediğim gibi yatmadan iki saat önce bunu içeceksiniz. Sabah kalktığınızda tartıda eksiği gerçekten göreceksiniz. Bol bol su içip hareket edip bunu da bir hafta boyunca denediğinizde gerçekten kilo verdiğinizi göreceksiniz. Tarifin başka kişilere de ulaşıp faydalanması için lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Tarifimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.